Şunu unutmayalım.
Ameliyat garanti midir değil midir?
Yani hayır, hiçbir şey garanti değil. Ameliyat da garanti değil. Ameliyat fıtıkla ilgili veya dizle ilgili olduğunda, bel fıtığı, boyun fıtığıyla veya dizle, kalçayla ilgili olduğunda vücuda hasar vererek yapılan bir işlem.
Hı hı.
O yüzden ameliyatı öncelikli olarak tavsiye etmiyoruz. Kendim de olsa yaptırmam.
Hı hı.
Yani çok şart olacak ki o zaman bazı risklere katlanacağız. O riskler neler? Ameliyatta ölüm olabiliyor, emboli atıp felç olabiliyorsunuz veya işte protez veya platin takıldığında veya ameliyat yapılırken başka komplikasyonlar, kanama gibi veya işte protezin uyumsuzluğu gibi filan çıkarsanız atamıyorsunuz. Hakikaten iki ucu kötü değnek denir bizim toplumumuzda, Anadolu'da öyle bir değnek gibi oluyor ve onu yapsanız olmuyor, onu yapsanız olmuyor.
Evet.
O yüzden tedbirli olmak lazım. Arkadaşlarımız da ameliyat konusunda doktor arkadaşlarımıza sesleniyorum, dostlarımıza. Lütfen acele etmeyelim ameliyat konusunda, hastaları da korkutmayalım. Yani hemen felç olunmuyor. Dizde zaten öyle bir şey söz konusu değil. Çok tedbirli güzel şeyler çıktı şimdi. Onları yapalım. Zaten fıtıklar iyileşiyor. Disk kireçlenmelerinde eğer evre son evre değilse siz iyileştirmede kök hücreyle veya egzozomla başarı sağlayabiliyorsunuz. Evre ileri ise orada protez mi yapalım, işte hidrojel mi yapalım veya başka maddeler mi kullanalım ama bugün elimizde hidrojel gibi bir şey var.
Hı hı.
Hakikaten çok da güzel konfor sağlıyor hasta için, evre 4 hastalar için. Ya koca demiri koyacağımıza diz arasına böyle bir şeyleri yapalım. Eğer bunda çaresiz kalırsak, zaten bunda başarı oranı çok yüksek, çaresiz kalırsak o zaman protez yapmaya zaten engel değil.